Sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldik. Kaldığımız yerden tüm hızımızla devam etmek istiyoruz. Bu arada Instagram sayfamızı da aktif tutmaya çalışıyoruz. Hala aranızda o sayfayı takip etmeyen varsa aynı isimle YÖKDİL Hazırlık Yasin Alp ismiyle aynı logoyla oradayız arkadaşlar. Orayı da takip etmenizi öneririm. Büyümemiz gerekiyor. Size hep söylüyorum. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sayfamızı daha güzel yerlere taşıyabilmek adına kapsamlı bir eğitim vermeye çalışıyorum. Çok daha fazlasını yapmak üzere motivasyona ihtiyacım var. Hep söylüyorum arkadaşlar. Değerli cümlelerin past time'ındaydık. Geçmişten bahsediyorduk. Hemen beş numaralı <clears throat> cümleyle analizlerime devam etmek istiyorum. There were, vardı diyoruz. Bir çoğulluktan bahsedeceğiz belli ki. There were, vardı bir çoğulluk. Neydi bu çoğulluk arkadaşlar? Notable advancements. Notable advancements. Artık bu notable, recognizable, noticeable ya da distinguishable, hani distinct gibi ifadeler artık alıştık arkadaşlar. Bunları daha sonra yazmamaya başlayacağım çünkü bizi tüketmek üzereler. Yani hem kayda değer hem de gelişme ilerleme ifadesi beş cümlede beş kere aynı grup olarak size verdim. Bunu artık bugünkü dersten sonra adınız soyadınız gibi biliyor olmanız gerekiyor sevgili dostlar. Notable eşittir noticeable, notable eşittir noticeable, o da eşittir noteworthy. Hepsini yazacağım şimdi. Noteworthy. O da eşittir arkadaşlar. Ne vermişiz? Considerable, considerable. O da eşittir distinguishable, distinguishable. Distinguish ayırt etmek demek, ayırt edilebilir yani göze çarpan, yani remarkable, remarkable. Bunların hepsini size ayrı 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 vermiştim arkadaşlar. İşte hepsi burada. Bunlar sıfattır. Hani göze çarpan, dikkat çekici, kayda değer, önemli anlamına gelen ifadelerdir arkadaşlar. Advancement, o eşittir progress, ilerleme, eşittir development, gelişme diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Growth, büyüme diye düşüneceğiz. Rise vardı, belki artış olarak geçiyordu sevgili arkadaşlar. En önemlisi enhancement. Enhancement, bunların hepsi büyüme, gelişme, ilerleme, pozitife doğru bir tık bir tık bir tık bir adım bir adım daha ilerleme bildiriyordu arkadaşlar. İşte vardı diyoruz. Kayda değer gelişmeler vardı diyoruz sonrasında. Kayda değer gelişmeler vardı, oldu, meydana geldi diyebiliriz cümlede. Hangi alanda? Şu alanda. Hangi alan bu? In understanding, anlamada, kavramada, in understanding. Understand demek en önemli phrase'lardan bir tanesini vereceğim şimdi. Understand eşittir figure out arkadaşlar. Figure out anlamak demek, kavramak demek.
Hani çıkarmak demek, yani sonucu bulmak demek tabiri caizse. Hani burada in understanding, anlamada, burada bir konuya girizgah yapıyoruz. Kalın ve italik yapıyorum. Hani buradaki ifademi sevgili dostlar. Understanding'e de bir renk vereceğim. Edat'ın sağına düştüğü için sen bunun gerund olduğunu <clears throat> artık biliyorsun. Benden bunu öğrendim. Bu kadar eğitimin var senin. Akşam kahvesi arkadaşlar. Sabah bir tane, öğleden sonra bir tane, bir de bu saatlerde bir tane. Bünye alışık herhalde. Motive ediyor tabiri caizse. İyi ki Türk kahvesi var, iyi ki süvari var valla. Yoksa kimle dertleşeceğiz, kimle konuşacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz? Anlamada, kavramada kayda değer gelişmeler oldu, vardı. Neyi? Hearing mechanisms diyoruz arkadaşlar. Hearing mechanisms. Hear şundan türemiştir. Ear kulak demektir. Türettim. Başına bir H harfini yazdım. Hear dedim. İşitmek eyleminden bahsediyorum arkadaşlar. Ear kulaktır. Hear işitmek demektir. Ee, hani listen ise dinlemek demektir arkadaşlar. Hear işitmek, duymak eyleminin ta kendisidir sevgili dostlar. Ear kulak, hear işitmek, duymak, listen ise dinlemek demek. Hani üç tane kelime yazdım. Kulak ya da duyma konseptiyle alakalı onu da vermiş olalım. Hearing mechanisms dediğimiz şey fiile ing gelerek sıfat olmuş, ismin önüne düşmüş burada bu. İşitme mekanizmalarını anlamlandırma, kavrama, anlama konusunda kayda değer gelişmeler oldu, vardı diyoruz arkadaşlar. Ne zaman? Hani ben geçmişi yazarak anlatımıma başlıyorum ya, hani böyle bir şey anlatıyorum ya, ya doğrudan ya da dolaylı geçmişe atıfta bulunmam lazım. Burada doğrudan bir geçmiş atıfı var. During the nineteenth and twentieth centuries, on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar boyunca diyoruz arkadaşlar. on dokuzuncu sorry, during the nineteenth and twentieth centuries diyoruz arkadaşlar. Ya sen geçmişle alakalı bir şeylerden bahsediyorsan bunu zaman diliminde belirtmen gerekiyor. Zaman geçişi sağlıyoruz şunlarla. Hani şu edat şurayı bağlıyor birbirine. During edatı da zaman ifadesi olarak devamını birbirine bağlıyor. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda, on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar sırasında, esnasında, boyunca, kenarında falan demek Türkçeyi biraz bozuyor. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda işitme mekanizmalarını anlamlandırma konusunda, anlamlandırmada, anlamada kayda değer gelişmeler oldu. Kayda değer gelişmeler meydana geldi, vardı da diyebilirsin. Sen bilirsin, istediğin gibi yapabilirsin. Thanks to, şunun sayesinde diyoruz arkadaşlar. Thanks to, şunun sayesinde. Thanks to, e, hatırla bakalım thanks to ifadesi thanks to sayesinde eşittir by means of, By me, yani with the help of, öncelikle with the help of, yani thanks to sayesinde, with the help of işte yardımıyla, bunların hepsi edattır. Ayrı ayrı düşünmüyorsunuz. Tek parça olarak birbirine bağlıdır. Daha önce bunları size çok verdik arkadaşlar. Nokta noktanın yardımıyla, nokta nokta sayesinde eşittir by means of, by means of ya da eşittir by, with the help of eşittir with diyoruz arkadaşlar. Bunlar hep aynı ifadeler. Hepsinin arasına eşittir atıyorum. O da eşittir through. O da eşittir using. O da eşittir via. Hepsi üzerinden, aracılığıyla, vasıtasıyla kullanarak gibi ifadeydi. Aklıma bir hata geldi. Bir önceki derste highest yazarken şuraya bir H harfi koymayı unutmuşuz. The highest derken arkadaşlar şuraya bir H harfini siz de ekleyin. Dönün oraya, şunu oraya ekleyin arkadaşlar. Bazen böyle göz atıyorum, gözüme çarpıyor, çarpmıyor. Hata bulursanız affedin. Bu kadar çok konuşunca illaki bir takım süzgeçten kaçan ifadeler oluyor. Aşağıya da yorum kısmına kibarca belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ya da yerebilirsiniz, siz bilirsiniz. Thanks to, şunun sayesinde, neyin sayesinde? Ee, neydi cümle? The discoveries, hani keşifler sayesinde, thanks to the discoveries diyoruz arkadaşlar. Keşifler sayesinde. Discovery eşittir disco, discovery eşittir exploration, exploration sevgili dostlar. Keşifler sayesinde diyoruz. Bir de invention var, icatlar oluyor. Ama bunlar var olan bir şeyi açığa çıkarıyorsunuz, buluyorsunuz, bu şudur diyorsunuz. Invention biraz daha farklı. Siz onu var ediyorsunuz, başka bir şeyleri birleştirerek başka bir olgu ya da başka bir cihaz meydana getiriyor. Örneğin telefonu buluyorsunuz, kablo, metal, işte sinyal mantığını bir araya getirip arkadaşlar invention'da yapabiliyorsunuz. Mesela ampul bir invention'dır. Amerika kıtası ya da yer çekimi discovery'dir. Ya da hani hiç keşfedilmemiş bir yeri bulmak explore etmektir. Hani gibisinden düşünebilirsiniz. Bunların hepsi buluş ya da kefiş. Ha, kefiş diyorum arkadaşlar. Keşif bildiriyor sevgili dostlar. Özür dilerim. Ee, ne sayesinde diyoruz? Thanks to, şunun sayesinde. Sayesinde dediğim şey keşifler sayesinde. Hangi keşifler bunlar? Şu alandaki keşifler sayesinde. In auditory physiology diyoruz arkadaşlar. İşitme fizyolojisi diyor. O in <clears throat> auditory physiology diyoruz arkadaşlar. P H Y S I ology. Ben bu grupla alakalı beynimin o lobunda hep bir sıkıntı var. Hep söylüyorum, üç dört tane, beş tane, bir de böyle fizik, psychology, psychological, physiological falan gibi ifadelerin giriş kısımlarını beynim bir türlü, hani bu yaşıma geldim hala oturtamadım. Şak diye yazamıyorum. Klavyeye bakmadan yazıyorum farkındaysanız ama bunu bir türlü beceremiyorum. İlla bir kodlamam gerekiyor. Şuradaki in'in görevi yukarıdaki gibi şu konuda anlamlandırma konusunda demiştik. Burada da işitme fizyolojisi alanındaki keşifler sayesinde diyoruz arkadaşlar. Sayesinde dediğimiz şey şu iki yere de bağlı, iki eklemli bir parça oluştu bu sefer karşımızda. Yani ikiye de bölebilirsiniz. Thanks to the discoveries derseniz arkadaşlar, hani keşifler sayesinde Hangi alandaki, şu alandaki keşifler sayesinde demeniz tek parça olarak algılamanız daha iyi olur anlamlandırma konusunda. Bakın parçalayınca, daha doğrusu bugüne kadar öğrendiğim parçaları belli bir hiyerarşide, belli bir planda, belli bir formatta bir araya getirdiğim zaman gayet anlaşılır görünüyor cümle. Ama şöyle baktığınız zaman ya bu ne diyor arkadaşım, neyden bahsediyor falan gibi düşünebilirsin. Sen de okurken ileri düzey okumaya geçmek istiyorsan bölümlerin altını yavaş yavaş çizmeye başlayabilirsin. Hani ben daha öncesinde videonun başında, dersin başında ekrana yansıtıyorum. Durdur orada videoyu. Yaz bu cümleyi aşağıya. Parçala bakalım doğru yerlerden bölebiliyor musun? Çünkü farkındaysan yirminci günden itibaren, özellikle şu saatten itibaren, yani yirminci günün ilk partından itibaren bunu hep yapmaya özen göstereceğim. Bütün parçaların altını çizeceğim. Bakın önceki cümleyi de çizmiştim. Önceki cümleyi de çizmiştim. Hepsini çizmeye çalışacağım arkadaşım. Gördüğün gibi. Both and biraz fakir kalmış. Onun da altını çizelim. Bazı şeyleri unutabiliyoruz. Daha sonradan dönüp tekrar ediyorum. Onları doğru ekliyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşitme fizyolojisindeki keşifler, yani buluşlar, keşifler sayesinde hani bir şeyler oldu. That diyoruz arkadaşlar ki hani that bağlacı neyden sonra geliyor? İsimden sonra geliyor. O zaman bu relative clause arkadaşlar. Tekrardan hatırla. That bağlacı isimden sonra gelince biz buna relative clause diyoruz sevgili arkadaşlar. R nokta C nokta diyorum. Buna relative clause diyorum. That bağlacı yine aynı that bağlacı fiilden sonra gelince, bağlacı fiilden sonra gelince buna da noun clause diyoruz arkadaşlar. N nokta C nokta diyorum sevgili dostlar. Bu da noun clause oluyor. Burada hangisi var? Burada relative clause var. That bağlacı sonrasında ne almış? Fiil almış gördüğünüz gibi. That bağlacı relative clause olarak sonra hani isimden sonra geliyor. Sonrasında da fiil alıyorsa iki tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Yani Ö S Y M sana şurayı boş bırakıyor. Sen hemen şıklara bakıyorsun. That var, which var, who var, when var, why var, işte how var. Hani relative clause ya da noun clause bağlaçlarından var. Öncesine bakacaksın isim mi? Evet, isim. Sonrasına bakacaksın fiil mi geliyor? That contribute to diyor. That contribute contribute to diyor. Daha önce detaylı anlatmıştım. Şurayı özetliyorum işte. Ki diyoruz. Yani şuradaki şurayı boş bıraktığını varsay. Öncesinde isim var. Evet. Sonrasında fiil mi almış? Evet. O zaman ne yapacaksın? Öncesindeki ismin türüne bakacaksın. Öncesindeki ismin türüne bakacaksın. Aynen, cinsiyetine değil. Türüne bakacaksın. Öncesindeki isim fizyoloji diyor, insan dışı varlık. O zaman which'in yerine kullanılmıştır diye düşüneceksin. That ya da which olabilir bu sevgili arkadaşım. Which'in yerine kullanılan bir that var aslında orada. Hani işitme fizyolojisi ki katkıda bulunur. Neye arkadaşlar? Yani cümle geçmişten bahsediyor. Cümle geçmişten bahsediyor. Ama relative clause cümleciği şuradan, şu bağlaçtan itibaren başlıyor. Bu relative clause cümleciğinin içindeki zaman çekimi ana cümleyle uyumlu olması gerekmiyor arkadaşlar. Siz bir anlatımda tek bir zaman diliminden bahsedebilirsiniz. Ya geçmişten bahsediyorsunuzdur, ya şu andan bahsediyorsunuzdur ya da gelecekten bahsediyorsunuzdur. Üç tane temel zaman noktamız var arkadaşlar.
Kayıtlara X noktası üzerinden atıfta bulunduğum geçmiş zaman, içinde bulunduğum, idrakında olduğum geniş ya da şimdiki zaman ya da tahminler, belirtiler, öngörüler, planlar üzerinden olmamışla işaret ettiğim, yani yaşanacak ihtimalleri işaret ettiğim gelecek zaman oluyordu biliyorsunuz. Yani cümlenin, şu cümlenin girişinden itibaren bakıyorum. Burası past time. Buraya bakıyorum. Past time. İşin içine nasıl bir birinci halle present time sıkışabiliyor? Arkadaşım, burası relative clause bağlacı ile beraber girilmiş bir şey. Sana ben birkaç gün önce şöyle bir not aldırmıştım. Relative clause'da, relative clause cümleciğinin, hani relative clause cümleciğinin as tense'i, tense'i ana cümleyle ya da daha anlaşılır yazayım. Nasıl yazayım? Relative clause cümleciğinin zamanı ana cümleyle uyumlu olması şart değildir diyeyim. Relative clause cümleciğinin zamanı derken şundan bahsediyorum. Nasıl olacak bu iş? Hani that'ten sonra bir fiil daha geliyor. Hatta burada ana fiil pozisyonunda. Bunu ben fiilimsi yapmadım. Bunu ben ing eklemedim. Buna ben başına to getirerek isimleştirmedim. Bunu ben sıfatlaştırmadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Gerçekten ana fiil pozisyonunda duruyor ama relative clause cümleciğinin ana fiili pozisyonunda duruyor. O yüzden dedim ki that bağlacı isimden sonra geliyorsa buna ben relative clause diyorum. İsimden sonra gelecek, artı sonrasında fiil alacak. İsimden sonra gelecek, isimden sonra gelecek ve sonrasına fiil alacak diyorum arkadaşlar. Buna biz relative clause diyoruz. Relative clause ile alakalı şöyle bir not düştüm. Relative clause cümleciğinin zamanı, yani bağlaçtan sonra gelen o fiilin zamanı ana cümlenin zamanıyla uyumlu olması şart değildir arkadaşlar diyorum. Ee, buradaki that, hangi that? Which'in that'i, relative clause'un that'i. Çünkü öncesinde isim var, sonrasında fiile bağlanmış. İki, üç tane seçeneğiniz var burada. İnsansa who, insan dışıysa which. İkisinin yerine that, öncesinde virgül olmayacak ama. Yani şurada virgül olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum ikinci notu. Yani böyle bir ifade varsa, insandan geliyorsa who ya da insandan geliyorsa who, insan dışı varlıktan geliyorsa which ya da her ikisinin yerine ikisinin yerine that kullan. Tek şart virgül yoksa tabii ki. Virgül öncesinde virgül olmayacak ama öncesinde virgül yoksa elbette sevgili arkadaşım. Yani insandan geliyorsa who'yu kullanacaksın. İnsan dışı varlıktan geliyorsa which'i kullanacaksın. İkisinin yerine that kullanabilirsin. Ancak eşittir atayım buraya. Şuna dikkat et. Öncesinde virgül yoksa, yani şurada şöyle olsaydı, fizyoloji deseydi, buraya virgül koysaydı ben buraya that artık kullanamazdım. Çünkü İngilizce'de virgülden sonra bağlaç olan that gelmiyor arkadaşlar. İngilizce'de virgülden sonra bağlaç olan that gelmiyor sevgili dostlar. Bunlar test çözümlerine gelirsek inşallah Ömrümüz oraya kadar yeterse, Hak Teala bize bunu yazmışsa sana bu teknikleri artık kısa yoldan bak diyeceğim. Seçeneklere bak, aşağıda that var. Olması muhtemel diye düşünüyorsun. Burada virgül varsa olmayacak diye hemen hesaba katacağız ve onu oradan def edeceğiz, göndereceğiz arkadaşlar. İşitme fizyolojisindeki keşifler sayesinde on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda işitme mekanizmalarını anlamada kayda değer gelişmeler oldu, vardı, gerçekleşti diyebiliriz. Hangi işitme fizyolojisi bunlar? Katkıda bulunan işitme fizyolojisi. Hani işitme yani fizyolojidir ki katkıda bulunur ifadesini alıyorum şimdi buraya bak. Örnek olarak yapıyorum. Burayı paketledik. Sonrası hani fizyolojidir ki katkıda bulunur diyor sana. Ne yazarsam altını çizecek şimdi. Beni gıcık edecek yine. Şöyle yapalım. Heh. Fizyolojidir ki physiology that contribute to katkıda bulunur. Katkıda bulunur. Biraz daha yorumlarsın bunu. Şöyle bir şey çıkar ortaya. Ne diyeceğiz? Fizyolojidir ki katkıda bulunur. Eşittir. Ne dersin buna sevgili arkadaşım? Yorma beni ya Word. Yorma beni ya. Sondan başa doğru al. Relative clause bağlaçların Türkçe karşılığı en, an ekidir genelde. O zaman ne oldu? Katkıda bulunan fizyoloji diyeceğiz arkadaşlar. Sen tarzanca bodoslamadan gir. Fizyolojidir ki katkıda bulunur de. Geç orayı ama çeviri sorusuysa buna dikkat et. Katkıda bulunan fizyoloji diyeceksin sevgili arkadaşım. Bunu böyle yorumlayacaksın. Katkıda bulunan işitme fizyolojisindeki hani e, keşifler sayesinde neye katkıda bulunan? The development gelişimine, to the development, the development gelişimine, neyin gelişimine? Of innovative hearing aids diyoruz arkadaşlar. Of innovative hearing aids diyoruz. Aids diyoruz arkadaşlar. Neyin gelişimine? İşte bağlıyorum bunları eklemlerle. Neye katkıda bulunan? İşte belirteçle başlıyorum. The development of innovative hearing aids diyoruz arkadaşlar. Yenilikçi işitme yardımı, yenilikçi işitme asistanlarının gelişimine katkıda bulunan işitme fizyolojisindeki gelişmeler sayesinde diye saracağız arkadaşlar. Eş anlamlı kelime bilgisini de vermeye devam edelim. En son discovery demiştik arkadaşlar. Auditory physiology that contribute to. Contribute to'yu hatırlıyor musun? Contribute to eşittir give rise to eşittir lead to eşittir cause eşittir pose arkadaşlar. Bunlar neden olmak, sebep olmak, yol açmak ya da katkıda bulunmak gibi Türkçeleşiyor ki daha önce belki yirmi kere, abartmayalım, on dokuz kere falan vermişizdir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Development gelişmesine, gelişmesine yani advancement, progress, growth vesaire gibi, enhancement gibi kullanılıyor. Eş anlamlısı burada var. Tekrardan yazmıyorum. Neyin gelişmesine? Innovative diyorum arkadaşım. Innovative, yenilikçi. Hearing, işitme, aids, aids yardımları, asistanları. Aid eşittir assist. O da eşittir help arkadaşlar. Bunlar yardım demek. Bunlar asistanlık yapmak, işini kolaylaştırmak demek sevgili arkadaşım olarak kullanılıyor. And diyoruz, bir bağlaç var burada. Implants diyoruz ve implantlar sayesinde diyoruz arkadaşlar. Ne sayesindeydi? Yenilikçi işitme destekleri ve implantlar, hani katkıda bulunan implantlar neye? İşitme fizyolojisine katkıda bulunan implantların keşfi sayesinde diyeceğiz arkadaşlar. İmplantlar da sanırım anlatılıyor. Ne için? To assist, yardım etmek için. Implants diyoruz, implantlar sayesinde diyoruz. Hangi implantlar bunlar? Amaç bildiriyoruz. Yardım etmek için, make için. To verb bir, in order to verb bir, so as to verb bir, to verb bir eşittir in order to verb bir, o da eşittir so as to verb bir. Bunların hepsi make, mak için amaç bildirir. Infinitive yapıydı arkadaşlar. Amaç bildirir. Infinitive yapıydı ki ee, infinitive değil de for verb ing vardı. Bu da amaç bildirir gerund yapıydı. Bunu da unutmayınız. Dörtlü yapı vermiştim hep size. To verb bir, in order to verb bir, so as to verb bir ya da for verb ing olarak da kullanabiliyorduk arkadaşlar. O zaman şuraya bir mavi renk atabiliriz diye düşüneceksin. To assist, yardım etmek için. Kime yardım etmek için? Neye yardım etmek için implantlar bunlar? Individuals, bireylere arkadaşlar. Individuals, bireylere. Individual demek person demek arkadaşlar. Individual eşittir person demek. Sen bunu çoğullarsan individuals dersen eşittir persons diyemezsin de people dersin arkadaşım. Bazı tekil kelimelerin çoğulları sevgili dostlar S almadan çoğul oluyor. Düzensiz çoğullardır. Mesela mouse fare demek, mice fareler demek, tooth diş demek, teeth dişler demek. S ekleyerek çoğul yapamayabiliyorsunuz. Individual'a S ekleyerek çoğul yapabiliyorsun ama person'a, yani individual'ın eş anlamlısı olan birey, kişi, bireyler, kişiler, insanlar anlamına gelen kelimeye person'a persons yapamıyorsun. Bazen böyle hani konuşma dilinde persons falan denebiliyor ya da asansörlerde falan görüyorum. Bazen böyle o etiketlerinde on beş persons yazıyor. O şekilde kullanıldığına şahit oldum otellerde ya da başka yerlerde ama literatürde öyle bir bulguya rastlamadım henüz arkadaşlar. Geçtiyse de ben bilmiyorum ama people'da, individuals'a tekabül ediyor. Hani yardım etmek için bireylere diyor. Ne ile alakalı? With hearing impairments diyoruz. With hearing impairments diyoruz arkadaşlar. Burada da şöyle bir olay var. X with Y mantığı var.
Yani individuals with hearing impairments diyoruz. Individuals with hearing impairments diyoruz arkadaşlar. Bireyler. Hangi bireyler bunlar? Nokta noktalı bireyler. Burada şöyle bir kalıp var. X with Y kalıbı var. Bu eşittir. X having Y'dir. Hani bu ne anlama geliyordu? Senin X'in insansa, ki burada insan, X who has ya da have, tekil seçi olsa fark etmiyor. Y olarak, yani bunun çevirisi şöyle oluyordu. Y'li, Y'li kişiler, hani Y'li X'ler, Y'li X'ler diyorduk biz bunu hatırlarsanız sevgili dostlar. Y'si olan X'ler diyorduk hatırlarsanız sevgili dostlar. Y'si olan X'ler diyorduk. Y'ye sahip olan X'ler diyorduk. Y, Y sahip X'ler diyorduk sevgili dostlar. İstediğin gibi yapabilirsin. Burada X with Y kullanılmış. İşte X, işte Y arkadaşlar. Y ne? Hearing impairment. Impairment ne demek arkadaşlar? Bozukluk demek. Impairment bozukluk demek. O da eşittir disorder diye geçiyor literatürde. Bozukluk yani hastalık diye düşünebilirsiniz. Order zaten düzen demek, düzende olmak demek. Disorder dediğiniz zaman düzensizlik demek. Impairment da bozukluk anlamına geliyor arkadaşlar. Individuals with hearing impairments eşittir sevgili dostlar. Bunu da verelim. Individuals with hearing impairments. Individuals having hearing impairments. O da eşittir sevgili arkadaşlar. Individuals insandır. Who have hearing impairments. Yani with'le yazabilirsin, having'le yazabilirsin. Who have ya da has'le de yazabilirsin. İnsandan geldiği için böyle dedim. İnsan dışı olsaydı buraya which de yazabilirdim. İşte bunun eşdeğer e, eşittirleri, özellikle Y D S'den falan girecekseniz arkadaşlar İngilizceden İngilizceye çeviri sorularında bu teknikler işinize yarıyor. Böyle kısaltmaları şöyle açıyor ya da uzun uzun yazılan şeyleri kısaltabiliyor. ÖSYM'deki amcalar, bunlara dikkat ediyorsunuz. Bunun çevirisi ne oluyor? Y'li X'ler demiştim ki hani ne oldu? Individuals with hearing impairments, işitme, işitme bozukluklu, hani işitme bozukluklu bireyler diyoruz arkadaşlar. Bozukluklu biraz garip geliyor kulağa ama işitme bozukluğuna sahip bireyler diyoruz arkadaşlar. Sonuncusunda da işitme bozukluğuna sahip olan bireyler diyoruz. Hepsi aynı şeyi söylüyor gördüğünüz gibi. İşitme bozukluğuna sahip olan bireylere yardım etmek için diyoruz arkadaşlar. To assist, yardım etmek için. To assist, yardım etmek için. Burayı bağladık. Kime? Tabii ki bunu şöyle yapalım. Burada bir hani infinitive yapı var. Individuals with hearing impairments da bu da bir parça. Parçaları şimdi verdikten sonra çeviriye şöyle bir yaklaşabiliriz bence. Bence kafanız karışmıyor. Yani karışmaması lazım. Daha ne kadar basit anlatılabilir?
Onu da oturup tartışabiliriz belki. Daha nasıl anlaşılır sunabilirim? Bunu da bilmiyorum. En anlaşılır, en sakin halimde sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sona gidelim, başa gelelim, bakalım ne olacak arkadaşlar. Hani burada bir amaç bildirir yapı var. Önce ne için yaptığınızı söylemenizde fayda var bence. Yardım etmek için bireylere, yani işitme bozukluğu olan bireylere yardım etmek için diyorum. İşitme bozukluğu olan bireylere yardım etmek için, evet, bir de yazabilsem neler yaparım siz düşünün. Ee, neye, neye, neye? Yenilikçi işitme desteklerinin gelişmesine, yenilikçi, pardon, yenilikçi işitme desteklerinin ve implantların gelişmesine diyelim arkadaşlar. Yenilikçi işitme e, desteklerinin ve implantların gelişmesine contribute to, which contribute to, katkıda bulunan, katkıda bulunan in auditory physiology, hani işitme fizyolojisindeki keşifler sayesinde, işitme fizyolojisindeki keşifler sayesinde on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda, on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda, yirminci yüzyıllarda işitme mekanizmalarını anlamada, işitme mekanizmalarını anlamada kayda değer gelişmeler oldu diyorum arkadaşlar. Kayda, kayda değer gelişmeler oldu demek daha güzel olur ama direkt çevirisi vardı şeklinde zuhur ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu cümleyi de bu şekilde anlamlandırmış olduk. Bütün bilgiler cümlenin altında duruyor ki en önemli yer that bağlacının relative clause'daki görevini sizin görünce anlamlandırmanızdı. That'ten öncesine ve sonrasına bakmanız gerekiyor. İsimden gelip fiile bağlıyorsa who, which, that, that olayı ne? Ee, virgül yoksa tabii ki hemen şu mouse'un olduğu yerde sonrasında fiil alma şartı var ki an, an eki olarak çevriliyor. Ee, bu da nasıl kısalır? Bağlaçla beraber fiili kaldır, yerine ing yaz. Bağlaçla beraber fiili kaldır, yerine ing yaz dersen bunu da kısaltabilirsin. Physiology that contribute to ifadesini kopyalıyorum.
Nasıl yazacağım bunu? Şöyle yazacağım. Physiology that contribute to X diyor. Hani bağlaçla beraber fiili kaldı. Physiology contributing to nokta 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 diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de kısaltma yapabiliyorsunuz. Buna da bir renk verdik mi siz olayı anlayacaksınız diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi relative clause'la alakalı kuralları, bakın hepsini teker teker anlattığım kuralları şu anda bir araya getirmeye çalışıyorum. Daha önceden gözün seçiyor bunu, tanıyorsun. Noun clause'dan bahsetmedim. Onu sadece relative clause, noun clause farkını sana vermeye çalıştım. Burada bütün verdiğim bilgiler relative clause anlatır nitelikte. Şu anda boyadım ki hani insan dışı varlıktan geldiği için that kullandık. İstesek which kullanırdık. Ee, sonrasında fiil bağladık. Ee, bununla bağlaçla beraber fiili kaldırıp zamanı ne olursa olsun hiç fark etmez sevgili arkadaşım. Direkt ing ile de kısaltabiliyoruz. Bu da böyle bir bilgi olmuştu. Relative clause aidiyat kısaltması da vardı sonda. Bu cümlede iki tane relative clause vardı aslında. Bakın isim with isim. Burada da isim hani that ya da which fiil olaraktan ikisi de relative clause. Bu tamamen kısaltmaydı. Aidiyat kısaltmasıydı. Bu ise bildiğiniz relative clause en an ikiye olan ifadeydi sevgili arkadaşım. Aklıma gelenler bunlar bu cümleyle alakalı. Bir sonraki cümle altıncı partta sanırım karşınızda olacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi, bu bedeli ödemeyi unutma. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Eyvallah sevgili arkadaşım.